İyi misiniz arkadaşlar? Ne oldu aşkım ne? Ne istiyor? Ne istiyor? <laughs> Ya ben seni yerim, ben seni yerim yo, ben seni yerim yo. Küçük uçak. Ay. Aşko. Ay ay. Aşko düş. Ay ay. Aşko düşeceksin. Ay nereye gitti? Aşko düşüyor. Ay. Düşeceksin, düşeceksin. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Aşağı in, düşeceksin. Kız bu nereye gitti? Aşağı in, aşağı in. Aşağı in, aşağı in, düşeceksin, aşağı in. Aşağı in. Kız sırtıma aç. Aşko, aşağı in, aşko. Aşko düşeceksin. Hadi aşağı in. Aşağı in, aşağı in. Ay! İndin. Ay neredesin? İn aşağıya. Neredesin? Ay! Aşko! Aşko sen... <laughs> Kız düştü, ödüm koptu, dedim düşecek. Aşko beni ödümü kopardın aşko ya. Aşko ama beni çok korkuttun. Ay beni ödümü kopardın. Tamam dur bekle bekle. Tamam aşkım dur. Kızı ödüm koptu. Arkadaşlar yabancı kişiye yayını almıyorum, kusura bakmayın. Kızı ödüm koptu dedim bir şey oldu diye. Nereye gitti? Gel gel bak burada. Ne? Bir tane kuş var. Şey arkadaşlar. E, ördek de ördek. Çok seviyor beni ha. Bana öyle düşkün ki. Kız oraya çıktı ben korktum ha. Çok seviyor beni ha. Bak geliyor bak bak geliyor bak kıza bak bak izle geliyor bak. Hadi gel gel buraya gel. Buraya çık buraya buraya. Buraya gel buraya buraya. Buraya gel. Buraya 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 buraya. Yavaş. Ahmet gel. Ya ben sana kıyamam. Bu şimdi yine oraya çıkar çıkar diye korkarım. Aşk ısırma beni, korktum ben. Aşk o neye çık kız korktum ha gözüm içine giriyor. Yok kıyamam sana aşk. Aşkım oraya çıkma aşkım. Aşkım bak vallahi yine düşerse Allah korusun bak yine düşersin bak. Tamam.
Tamam. Sen burada kal tamam aşkım. Sen burada kal, sen gitme. Hadi aşağı in. Aşağı in. Hadi biraz aşağı ineceğim. Allah korusun düşen düşerse korkuyorum bak. Kız öyle seviyor ki beni. Ay. Kız bu nereye gidiyor? Ay. Lan nereye gidiyor? <laughs> Ya sen ne kadar yaramazsın. <laughs> Nereye gidiyor? Gel aşkım, ben kurban olurum sana. Aşkım hadi gel. Buraya gel buraya. Gel buraya gel buraya. Şş, buraya gel. Maviş. Sarı sarı sarı. Gel aşkım gel, kıyamam sana. Ben kıyamam sana. Ben sana kıyamam. Kurban olurum sana. Küstün mü sen? Sen küstün mü? Tamam gel. Buraya çık. Tamam buraya gel. Sen buraya gel buraya çık. Gel. Oy oy oy. Nereye gidiyor ki? Dur bakayım nereye gidecek. Kızlar dur bakayım nereye gidecek. Nereye gidiyor? Ama düşersin ha. Aşko. Düşme. Başım üstüne çıkıyor. Aşko, aşko. Sen nereye gidiyorsun? Kızım günah da düşecek diye korkuyorum. Ha ben çok seviyorum. Aşkım ya ben seni yerim. Ben seni yerim. Civcivim ben. <laughs> Çok şirin.